Bugün enerjiyi konuşacağız. Şöyle bir şey fark ettim. Vücudumuz aslında tüm duygulara tepki veriyor. Sizler bir ortamda rahatsız olduğunuzda, mutsuz olduğunuzda mutlaka vücudunuzun verdiği bir tepki vardır. Ya aynı anda verir ya da bir gün sonra. Sinir olduğunuz bir durum olduğunda fark edersiniz. Aslında bir gün sonra karnınız ağrır ya da başınız ağrımaya başlar. Aslında vücudumuzun her şeye tepkisi vardır ve bazen diyoruz ya, 6. his dersiniz isterseniz ya da içinizden ne geliyorsa hissinize kulak verin derler ya, bu gerçekten doğru. Ben ne zaman bir şeyleri hissetsem, yanlış olduğunu hissetsem yanlış olduğu ortaya çıkıyor. Doğru olduğunu hissetsem aynı şekilde doğru olduğu ortaya çıkıyor. Yani hislerinize güvenin. Yani vücudunuzun size verdiği bir sinyal var. Bir şey hakkında gerçekten olumsuz hissediyorsanız kesinlikle orada vardır bir şey. Bu yüzden ben hislere çok odaklanıyorum. Gerçekten hislerin getirdiği bazı şeylerin doğru olduğuna inanıyorum. Vücudumuzun da her hisse karşı bir tepki verdiğini düşünüyorum. Şöyle düşünün, bazı insanlar, bazı ortamlar size çok kötü gelir ve bunu da aslında o ortama girdiğinizde anlarsınız. Böyle başınız ağrır, mideniz bulanır ya da tam tersine bir huzursuz hissedersiniz. Belki anlamlandıramadığınız, bir tanımlama yapamadığınız bir şekilde rahatsız olursunuz. Oraya ait değilmişsiniz gibi hissedersiniz veya o insan sizi o kadar çok rahatsız eder ki belki çok iyi bir insandır, belki hiçbir şekilde size bir zararı dokunmamıştır ama öyle bir noktada onu iten bir şey vardır. Tam tersine bunu olumlu versiyonunu da düşünelim. Bazı insanlara denk gelirsiniz ve sizden sanki tüm sıkıntılarınızı sünger gibi çekip alır. Böyle size aşırı bir olumlama, böyle yaşam hevesi getirir ya. Öyle insanlar da vardır. İşte bu aslında enerjisel bir şey. Enerjimiz kimle uyuşuyorsa ona gidiyoruz ve kimde gerçekten de uyuşuyorsak onda mutlu hissediyoruz. Bu yüzden enerjiye de çok inanıyorum. Siz şunu fark etmişsinizdir. Biraz inanıyorsanız ağzınızdan çıkan her cümlenin belli bir süre geçtikten sonra gerçekleştiğini fark edersiniz. Ya da o an içinde bir şeyden bahsedersiniz. Üstüne denk gelir. Belki çekim yasası dersiniz buna, bilmiyorum ama bir şeyler olur. Ne kadar çok konuşursanız aslında onu çekersiniz hayatınıza. Her insan bence kendi hislerine güvenmeli ve her insan içindeki sesi dinlemeli. Bence içimizdeki ses her zaman yanlış söylemiyor. Biz kendimizi eleştirirken çok fazla sert eleştiriyoruz bence insani olarak ama içimizdeki ses başkaları hakkındaki hislerinde yanılmıyor arkadaşlar. Yani ben bunu çok yaşadım. Birinden gerçekten olumsuz bir etki, enerji direkt alıyorum. Yani ortamda yeni tanıştığım biri oluyor, fark edebiliyorum ama tam tersine çok enerjisel, yani hiç tanışmadığım birine uzaktan mesela çok enerji hissediyorum ve yanına gidip tanıştığımda gerçekten de olumlu bir his hissediyorum ona karşı. Hisler sizi yanıltmıyor aslında. Birine karşı olumsuz hissediyorsanız 1-2 sene sonra tekrardan aynısını hissediyorsunuz. Ya onda bir şey vardır. Hani sizin o ruh halinize, bugünkü ruh halinize bağlı bir şey değildir aslında. Ben bunu da fark ettim. Mesela bir kişiden gerçekten olumsuz bir enerji alıyorsam Onun enerjisi hiçbir zaman benim için değişmez. Aynı kalır yani aradan uzun süre geçmiş olsa da değişme ihtimali payını bile bırakmam çünkü gerçekten de olumsuz etki bırakır. Tam tersine olumlu bir insanla denk geldiğimde, yani benim enerjimle uyuşan bir insanla denk geldiğimde de bunu o kadar net algılarım ki vücudunuzun yıllarca sizle beraber tanıklık ediyor bu hayata ve belli bir deneyim kazanıyor aslında, belli bir tecrübe kazanıyor. Bunu düşünerek aslında vücudunuzun tepki vermesi ve sizin de vücudunuzu dinlemeniz çok çok normal ve çok da doğru bir şey bence. Çünkü bizler hissederiz. Yani bir şeye baktığınızda, bir şey izlediğinizde ya da bir ortamda bulunduğunuzda hangi ortamda mutlu olacağınızı, hangi insanla mutlu olacağınızı, hangi insanın size iyi geleceğini, hangi insanla çok iyi anlaşabileceğinizi hissedersiniz arkadaşlar. Hani bunun acaba ben abartıyor muyum? Bu hisler vardır ya, yani kendi iç sesinle konuşursun ve dersin ki yani abartma, bu böyle değildir belki dersin. Genelde ön yargılarımızın çoğu tabii ki doğru olmaz ama belli bir noktada içimizdeki sese güvenmemiz gerektiğini söylüyorum. Çünkü gerçekten vücudumuzun tepkileri çoğunlukla doğru çıkıyor, öyle söyleyeyim. Yani bu insanlar üzerinde özellikle fark ediyorum ki bir insana gerçekten çok sevip sevmeyeceğim, çok iyi anlaşıp anlaşmayacağım benim gerçekten de belirlediğim böyle hislerime dayanarak anlık bir şeye dönüşüyor ve genelde de doğru çıkıyor. Sizler de eminim buna benzer birçok tecrübe yaşamışsınızdır. Neler düşünüyorsunuz bilmiyorum ama enerji gerçekten de doğru ve insanlar hakkında olumlu olumsuz bize bir yargı veriyor. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalımda böyle sohbet içerikli videolar bulunuyor. De film, dizi eleştirdiğim videolarım da oluyor ve her gün içerik üretmeye çalışıyorum. Biraz hoşuma gitti. Önceden de çekiyordum aslında ama ben böyle bir bırakıp 1-2 sene hiç video çekmedim. Tekrardan bir dönüş yaptım. Hoşunuza gittiyse bana destek olmak isterseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın o zaman. Bye bye. <laughs>